Konu yeni değil. Giriş ve çıkışı yalnızca Mudanya yolu N'dan yapılabilen Bademli bölgesiyle ana yolda oluşan trafik yoğunluğu giderek artıyor. Nitekim, geçmiş dönem BUSİAD Başkanı olan Ergun Hadi Türkay'ın gözlemini 11 Mart 2021 günü aktardık. Bademli çok büyüdü. Yapılaşma ve nüfus arttı. Yeni işyerleri yoğunluk getirdi. Bölgedeki 30'a yakın okulla da trafik yükü oluştu. Eskiden evimden çıktıktan 8 dakika sonra işime ulaşabiliyordum. Şimdi bu sürede ana yola çıkamıyorum. Önerisi şuydu. Karşıda Şehir Hastanesi var, Bademli Şehir Hastanesi arasına 1.5 kilometre yol yapılsa hem Bursa yeni bir artır kazanır, hem Bademli'ye giriş çıkışlar tek noktaya mahkum kalmaktan kurtulur. O gün, Eski Mudanya Caddesi ile Eğitim Caddesi'nin birleştiği kavşağa yakın yerden başlayıp Şehir Hastanesi'ne ulaşan eski köy yolunun genişletilip ıslah edilmesi halinde Bademli'den alternatif çıkış olacağını, bunun da Mudanya yolu ve geçit trafiğini rahatlatacağını söylemişti. Şimdilerde, geçitteki metro çalışması nedeniyle daha da geçilmez hale geldi. Sabahları Mudanya yönünden 3 şerit gelen yol önce Bademli'den çıkan öğrenci servisleri ve işine gitmek isteyenlerin araçlarıyla kesişip Haybeli Otel'e kadar şişiyor. Bademli içinde de uzun kuyruklar oluşuyor. Öyle ki, bir dostumuz, eskiden 4 dakikada çıkabildiğim Mudanya yoluna ulaşmak şimdi 50 dakikayı buluyor, dedi. Oysa, sohbet ettiğimiz dostlar, çözüm de önerdiler. Hasköy yolu, NDA, yenilenen tarihi Nilüfer Hatun Köprüsü'nden geçip Şehir Hastanesi'ne ulaşmak ve çevre yoluna bağlanmak daha kolay olabilir. Yoğunluğu artan Bademli, de, metro kazısı nedeniyle geçişi zorlanan Mudanya yolu da böylece çok rahatlar. Gerçi, Balat Şehir Hastanesi arasında metro inşaatı var ama geçitte trafik içinde çalışılabildiğine göre, burada yandan tek şerit bile sorunu çözer. Bu iradeyi bekliyoruz. Geçit vermeyen köprü, Geçit Köprüsü. Geçit Köprüsü, Cumhuriyet döneminin ilk kemerli köprüsü olduğu için tarihi değere sahip. Ne var ki, 10 yıldır gündemde olan tarihi Geçit Köprüsü'nün yanına yeni köprü için şimdiye kadar somut adım atılamadı. En son, Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, 12 Şubat'ta geldiğinde, AK Parti Bursa Milletvekili Hakan Çavuşoğlu tren ve metroyla birlikte köprünün genişletilmesini istedi. Bakan, olumlu baksa da köprü geçit vermemeye devam ediyor. Geçitte işyerleri, ulaşılamaz girilemez hale gelen esnaf kaygılanıyor. Son günlerde, geçit esnafından elektronik postalar geliyor. Okuduğumuz her iletide de esnafın kaygısı öne çıkıyor. Diyorlar ki, 1 Eylül'de, geçitteki metro kazısı çalışmalarında önce Mudanya, sonra Bursa yönünde dükkanlarının önünün kazılacağını ve birer ay sürecek çalışmalarda yolun ortaya alınacağını yazdınız. Gerçi, Mudanya yönünde dükkanların önünün kazılması rötarlı başladı ama esnafı tedirgin eden şu. Çalışmanın iki yönde de birer ayda biteceğini yazdınız ama bize önce 1.5 ay dendi, dağıtılan bilgi yazısında ise ikier ay yazıyor.
Yıllardır alışveriş geleneği olan geçit, dükkanlara ulaşmak için arkadaki dar sokağa girilmesini beklemek kolay değil. Buna karşın, çalışmaları yürüten şantiye ekibinin deneyimli olduğunu biliyoruz. Bu kazıları da hedeflenen sürelerden önce bitireceklerini düşünüyoruz. Yoksa esnafın işi zor. Orman yangınına erken ve etkin müdahale. Cumartesi akşam saatlerinde Orhaneli ormanlık alanında yangını çıktığı haberi geldi. Bursa Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri 9 dakika içinde erken müdahale yanında 5 uçak, 12 helikopter, 27 araç, 150 personelle etkin müdahale yaptı. Hatta, orman yangınlarında yönetim ve koordinasyon için hazırlanan üstün teknolojili komuta aracı da yangın yerine sevk edildi. Yangın da çok kısa sürede kontrol altına alınıp söndürüldü. İyi Parti'den Nilüfer krizi açıklaması, kol kırıldı ve yen içinde kaldı. Gelişmeyi, 15 Eylül günü duyururken, Nilüfer Belediye Başkan Yardımcılığı için İyi Parti'ye ayrılan kontenjanın farklı düşünceleri ortaya çıkardığını yazdık. Bunun üzerine, İyi Parti İl Başkanı Selçuk Türkoğlu N'dan bir açıklama geldi. Diyor ki, esas olan il teşkilatının iradesidir. İl Divan Heyetimiz ve Yönetim Kurulumuz da, başından beri tüm taraflarca bilinen bir hakkın teslim edilmesi adına, Nilüfer Kurucu İlçe Başkanımız ve Belediye Meclis Üyemiz Osman Uçar'ın atanması yönünde görüş bildirmiştir. Hak olan da budur. Devam ediyor. Ancak ittifak ortağımız CHP'nin Genel Başkan Yardımcısı Lale Karabıyık üzerinden müdahil olunması siyaseten etik olmamış, buna vesile olunması ise iddia edildiği gibi önemli bir krize değil, sadece gereksiz polemik yaşanmasına neden olmuştur. İl başkanlığımız açısından konu, kol kırılır, yen içinde kalır hükmündedir ve kapanmıştır. CHP'de Kılıçdaroğlu hazırlığı. Programa göre, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, 13 ila 14 Ekim'de Mudanya Mütarekesi'nin 100. yılı kutlamalarının da yer aldığı etkinlikler için Bursa'ya geliyor. Hazırlıkları da CHP İl Başkanı İsmet Karaca geniş katılımlı toplantıyla başlattı. CHP ildeki toplantıya Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Lale Karabıyık, Bursa Milletvekilleri, ilçe ve belediye başkanları katıldı.